Non più andrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, belle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
Bunları keseriz amına koyayım.
Yakaladım onu, yakaladım onu.
At flash'ini. Senin belanı.
Ha solumda solumda ses yapıyor. Dur dur bıçaklayacağım dur. Lan lan! Lan! Lan!
Allah. Çok korktum.
Bir şey diyeceğim gençler, bir alt F4 çekmem.
Tamam bekle.
Hepsi koymuşuz oğlum oraya.
geç, Geç.
Sen yürümüşsün ya buradan.
Ha.
Bay bay ya da
Kemal beni buradan al.
15 kişi buluruz bu arada ya bizim ekipten. 8 kişi var. Tamam yani 5 kişi daha buluruz.
Tamam, biraz risk almamız lazım yoksa Batuhan kazanıyor oyunu. Şimdi izleyin, riski izleyin. Ben ne yaptım?
Ananızı ama biraz yavaş olsak mı acaba? Uğraşmasak mı bunu? Ne oluyor lan?
Oğlum hepsi mitte, yemin ederim hepsi mitte.
Ben gay değilim. <laughs> Bir an böyle itiraf şey gibi oldu ama.
Aynen Drake beyler.
Bu Drake'i fightlayamayacak durumdaysak
Fightlayacağız abi.
Bu ne amına koyayım, ben sistem oynuyoruz.
O ne al.
Orospu çok ananı s**eyim seni.
Vurdu bize.
Tatlı tatlı ilerliyoruz. Her şeyi alıyorum ben.
Beni almadın, beni almadın.
Her şeyi alıyorum ben.
Allah. Hayır.
Ben almadım diyorum ya.
Abi.
Sarmadık, sarmadık, sarmadık. Sarmadık. Yaralarımızı saran biri yok ki.
And I love you. I call you.
Ayı hareket etti. Aynen, ben de klasik tabii bir şey olunca ne arkadaşlar benim yayınıma ne giriyor? <laughs> Ya bir şey olduğu yayınlarda ne var bende? Para göz, evet ya. Dolar. Dolar.
Bana o kaskı ver ve gerisini düşünme.
Birader sen hayırdır?
Gel gel gel.
Şimdi bana sıra bende.
Çok kötü darbeler yedim. Hadi kardeşim.
Arkadaşlar olta lazım, olta.
Siktir et oltayı.
Salonda artık gelmez herhalde yani o kadar.
Hayatım ben geldim.
Ağzını küfür yok.
Kaçacak mıyım ben? Kaçmam lazım galiba.
Merhaba merhaba olalı yıllardır böylesine güzel bir suret görmedi hanımefendi. Utandı.
Bakayım mı da bu da örümcek mi bakayım mı?
Bırak lan abi.
Ne alaka? Belli mi olur oğlum?
Ananı avradını. Oy!
Başlıyorum.
Zamanla bir gün bir siktir. Ana. Ana ev yanıyor ana. Ana koş. Ana koş ev yanıyor. Ana. Ana. Ana açık gel.
Siz çaresizlik nedir bilir misiniz?
Hay Allah'ım ya.
Ölmeden önce bir şey soracağım. Hasanlara buradan mı gidilir? Hayır, burası değilse geçmeyeceğim. İyi misin kardeşim? Yüzün bembeyaz kesilmiş.
Valla moralim bozuldu. Gülmesene.
Gördüğünüz gibi geleneksel hafta sonu fırsatları inanılmaz indirimlerle. Tekno King kasa 5999 lira yerine 5999 lira zam yapmadık mesela, bir de böyle düşünün. O niye öyle oldu?
Lan yavaş, ne yapıyorsun?
Ne haber? Yavrum.
Cambo cambo.
Korsan kim? Hile yapıyor korsan.
Bana ulaşmak için
Ağzına verdim bir anda Kemal.
Lan Lan yapma
Ağzına verdim.
Lan yapma oğlum. Lan yapma yapma.
Benim hareketi izle, benim hareketi izle.
Sayın Netflix, bu arada size sesleniyorum. Bakın yani ben Aşk 101'de oynayabileceğimi düşünüyorum. Yani vallahi 10 numara oynarım ya.
Aslında ben epeydir içimde yaşıyordum bu duyguları. Yani senin stilin, saçının tarzı. Ben galiba senden...
Lan sen benim kızıma!
Birbirlerine çok benziyorlar bu
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
arada. Aynılar zaten.
Espri o muydu ya?
Tamam.
Saruhan Bey, avukat talep edeyim, ben geleceğim.
Tamam, avukat talep ediyorum.
Tamam. Haklarını okuyayım mı önce sana talep edersin.
Sen katilsin bense maktul. Halimde sakinliğimde. Allah senin belanı vermesin ya. Burada bir de kim bilir sen. Ama sikeyim ben böyle işi ya. Alevler bak. Tek bir anana avradı kaç. Geçerli şarkı nasıl çalmamıyor ya? Burada bunun hayalini yapıyoruz. Hayalini bile yapamayacaksa bu sahneyi nasıl yapacağız biz ya?